Pitbull coin nedir? Daha doğrusu token. Nedir? Amacı nedir? Ne işe yarar? Gelecek vaat ediyor mu? Önce bunları sormamız gerekiyor. Öncelikle herhangi bir amacı yok. En büyük özelliği tamamen komüniteye özgü olması. Onun dışında pek bir amaç veya gelecek vaat etmiyor. Alım satımda vergi var ve bu verginin büyük bir kısmı yakılıyor. Geri kalan kısmı ise elinde hodl eden kişilere dağıtımı mevcuttur. Özellikle MXC borsasında elinizde Pitbull token tutuyorsanız orada şey alabilirsiniz. Bu hodl ettiğiniz için size airdrop olarak Pitbull token vermeye devam ediyor. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Şu anda herhangi bir amacı yok. Yatırımcısının büyük bir çoğunluğu Türk olan bu token, hatta Türk borsaları tarafından reklamı bile yapılan bu token'ımız yüklü oranda yatırımcıya sahip ve yatırımcıların büyük bir çoğunluğu maalesef içeride kalmış. Fiyat yukarı yönlü hareket edebilmesi için öncelikle içerideki yatırımcıların zararına satıp büyük yatırımcıların ise piyasaya gelmesiyle söz konusu olabilir. İşlem başında %4 vergi alınıyor. %2'si likiditeye, %2'si ise kara deliğe ve sahiplere gönderiliyormuş. Likiditesi yine iyi oranda bulunuyor ama token'ı elinde bulunduran kişilerin büyük bir çoğunluğunun satması tabii ki fiyatı çok kötü bir şekilde etkileyebilir. Bu şey demek olmuyor. Pitbull token'ın gelecek vaat etmediği anlamına gelmez tabii ki. Birkaç proje duyurusu yaparak güzel yönlü yükselişler gösterebilir tabii ki. Örneğin swap borsası oluşturarak yeni yatırımcıları çekerek ve swap borsasında yapılan işlemlerden elde edilen karın Pitbull token olarak yakılacağına dair açıklamalar bile Pitbull token'da birkaç katlık yükselişe neden olabilir. Hatta şöyle de yapabilirler. Pitbull token'ı destekleyecek yeni varlıklar likiditeye ekleyebilirler. Ya da atıyorum Pitbull Token Finance diye bir token çıkarırlar. Bunda likidite oluşturup o likiditenin de büyük bir çoğunluğunu Pitbull token olarak entegre ederek hem ona talep oluşumunda bunun fiyatı yükselir, hem buna talep oluşumunda onun fiyatı yükselir. Birbirini yukarı yönlü etkileyebilirler. Tabii ki bu boğa sezonunda. Ve işin kötü yanı da şu oluyor. Düşüşlerde hani bu token'dan çıkmak isteyenler ister istemez o token'da da çıkabiliyor. Yani satış baskısında daha hızlı bir düşüş meydana geliyor. Tıpkı Luna'da meydana geldiği gibi.
Ama dediğim gibi bu şekilde yaparak güzel yükselişler elde edebilir. Piyasa değeri de güzel bir şekilde ilerliyor. 40 milyon dolarlık bir piyasa değerine sahip. Günlük hacmine baktığımızda 1 milyon doların altında olduğu için bu pek de iç açıcı değil maalesef. Tabii ki hacim artarsa güzel yükselişler de gelebilir. Bu gibi düşük hacimli piyasalarda bulunmamak daha makul çünkü projeler silinebiliyor. Minimum 1 milyon doların üstü olması gerekiyor hacmin. Ama Pitbull Token'ın da uzun, yani geçmişi olan bir proje olduğunu biliyoruz. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 3 yıl önce yaşamış. Oradan %90'lık bir düşüşle günümüzdeki fiyatını sürdürüyor. Hatta dipten 3 kat mı ne yapmıştı? 0.20'lerdeydi. 22'de falan ben almıştım, hatırlıyorum. Evet, 22'de. Oradan 46'da sattıydım ben. Şu an 92'de. Pitbull Token'da destek direnç yerlerini biraz kestirebildiğim için alım satım yaparak masraflarımı çıkardığım dönemler olmuştu. O yüzden sevdiğim bir proje. Ama hiçbir projeye körü körüne bağlı değiliz. Bize kazandıracak projeleri isteriz. Bizi kaybettirecek ya da içeride bırakacak projeleri istemeyiz hiçbirimiz. Uzun vadede dediğim gibi birkaç haberin gelmesiyle yükselişler gösterebilir. Tabii ki shitcoin'lerin birçoğu yani amacı olmadığı için güzel dönüşler sağlayamayabiliyor bizlere. Yatırım yaparken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol kazançlar dilerim.